Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün kimyasal tepkimelerde denge konusuyla yeni bir boyut kazanıyor kimya bilginiz. Çünkü bu konu bundan sonraki iki konunun temelini oluşturuyor. Hatta on ikinci sınıfta elektrokimya konusunda da kimyasal dengeden çok çok faydalanmış olacaksınız. Dolayısıyla çok ciddi bir temel atıyoruz. Bunu dikkate alarak e, videoyu izleyin lütfen. Eğer hala abone değilseniz lütfen abone olun. E, olmuyorsanız da canınız sağ olsun. Şimdi e, hem ileri hem de geri yönde gerçekleşebilen tepkimelere tersinir tepkimeler denir diye başlamış cümle. Peki tersinir tepkime varsa tersinmez tepkime de var diye düşünebilirsiniz. Öncelikle tersinir tepkime çift yönlü okla gösterilir. Bunu size söylemeliyim. Peki A artı B eşittir C. Biz bugüne kadar bütün reaksiyonları bu şekilde gördük. Ee, burada bir derişim e, çizmek istersek şurası derişim olsun. Ee, burada hatırlayın, reaksiyona girenlerden en az biri bitebilir. Tam verimli tepkimelerden bahsediyor olabiliriz. Şöyle bir grafikle bu tepkimeyi anlatabiliriz. Yani burada B tamamen bitti, C oluştu ve A e, hala ortamda bulunuyor. Ama en az birinin bittiğini görüyorsunuz. Şimdi tersinir, e, bu tersinmez tepkime. Tersinmez. Peki tersinir tepkimede öncelikle yazma şeklimiz farklılaşıyor. Çift yönlü okla gösteriyoruz. Aynı grafiği bunun için çizmek istersek şöyle çiziyoruz. Şurası zaman, şurası derişim. Ee, yine şöyle A geldi, B geldi ve şöyle C. Şu C, şurası B ve burası A. Dikkat ederseniz şöyle bir andan itibaren denge anı diyeceğiz buna. T denge anı. Hepsi ortamda bulunuyor. Herhangi biri bitmiyor. En temel tersinir e, tepkime ile tersinmez tepkime farkı budur. Bu tersinir tepkimedir. Şimdi bu bilgiyi aldıktan sonra doğada gerçekleşen tüm olaylarda ortak iki eğilim söz konusudur. Maksimum düzensizlik, minimum eğilim. Yani bütün sistem bu ikisinin denge, dengesi üzerine kuruluyor. Genellikle minimum enerji ve maksimum düzensizlik eğilimleri uzlaştığı anda dinamik denge olur. Genellikle bunlar zıt yöndedir ama aynı yönde de olabilir. Kapalı bir kapta sabit sıcaklıkta ve basınçta tersinir olarak gerçekleşen tepkimelere denge tepkimesi denir diyerek olaya başlamış olalım. Peki bu denge hangi tip tepkimeler için geçerli? Hem fiziksel hem kimyasal tepkimeler için geçerli. Burada bir fiziksel e, tepkime görüyorum. Suyun buharlaşması. Belirli koşullarda maddenin farklı fiziksel halleri arasında kurulan dengeye fiziksel denge denir. Şimdi e, musluğu açıp içine su doldurduğumuz anı düşünmenizi istiyorum. O anda burada hiç buhar yoktur.
Ama e, her sıcaklıkta buharlaşma gerçekleştiği için en kısa zamanda yukarıya doğru buharlaşan e, gaz tanecikleri çıkmış olacaktır. E burada bir süre sonra buhar tanecikleri arttığında su molekülüne yakın olanlar suyun çekim alanına girecek ve bu sefer terse dönecek. Yani bir taraftan buharlaşma olurken bir taraftan yoğuşma olacak. İşte buharlaşma hızının, yani şuraya bir diyelim, buraya da iki diyelim. Bir ileri yöndeki tepkime hızının geri yöndeki tepkime hızına eşit olduğu anda sistem dengededir diyoruz. Peki dengede neler oluyor? Basınç sabit kalır. Çünkü aynı tane, yani bir tanecik buharlaşırken bir tanecik aynı anda yoğunlaşıyor. Dolayısıyla sabit basınç değişmiyor. Suyun buharlaşma hızı su buharının yoğunlaşma hızına eşittir. Birim zamanda buharlaşan molekül sayısı yoğunlaşan molekül sayısına eşittir. Buradan bu sonuçlara ulaşabiliriz. Şimdi başka bir örnek verdik. Burada katısı ile dengede olan bir madde var. Gümüş klorür. Şimdi burada gümüş klorür çözülme, çökelme dengesi deniyor buna. Şu çök, çözülme bu tarafta. Çözülme yönü. Şimdi burada ne oluyor? Gümüş ve klor iyonlarına ayrışıyor. Suda, suda. Daha sonra bu iyonlar birleşip çökme yönüne doğru gidiyor ve e, res, şekle baktığımızda bir taraftan çözünürken bir taraftan çökme söz konusu. İşte çözülme ve çökelmenin aynı hızla gerçekleştiği an denge anıdır diyoruz. Bu fiziksel dengeydi. Başka denge çeşitlerimiz de var. E, aynen e, onuncu sınıfta öğrendiğiniz kimyasal tepkimelerdeki çeşitle, e, kimyasal tepkime çeşitleriyle aynı şey buradaki de. Eğer olay fizikselse gördüğünüz gibi birinci e, fiziksel dengede sıvı ve gaz var. E, kimyasal dengede azot ve hidrojen birleşmiş, amonyak oluşmuş kimyasal bir tepkime görüyorsunuz. Homojen dengede ise alt indisler gaz, gaz, gaz. Hepsi gaz gördüğünüz gibi. Hepsi katı da olabilir, hepsi sıvı da olabilir. E, heterojen dengede aynı tepkimede katı var. Karbon katı, oksijen gaz, karbondioksit de gaz gördüğünüz gibi. Dolayısıyla heterojen tepkimedir diyoruz. Şimdi bu tepkimelerde maksimum düzensizlik, minimum eğil, enerji eğilimi e, uzlaşma e, içerisindedir dedik. E peki düzensiz olan maddeler kimlerdi? Bir hatırlayalım bunları. Düzensizlik dediğim zaman e, katı en düzenli hal biliyorsunuz. Gaz en düzensiz hal. O zaman bu yönde katıdan gaza doğru giderken düzensizlik artar. Bunu zaten ilkokuldan beri hep duyuyorsunuz. Burada tek bilmediğiniz şu sulu çözeltiler sıvılardan daha düzensizdir. Gazlardansa daha düzenlidir. Onun yeri önemli. Peki minimum enerji nasıldır o zaman? Minimum enerji katılar enerjisi en düşük taraftır. Burası da minimum enerji yönüdür. Bir tepkimede sabit basınçta gaz mol sayısının fazla olduğu yöne doğru düzensizlik artar. Şimdi hepsi gaz olarak bana verilmiş. E nasıl e, düzensizliği anlayacağım? O zaman ne yapıyorum?
Girenlerde dört mol gaz var. Ürünlerde iki mol gaz var. Çok mol e, gaz olan taraf maksimum düzensiz taraf. Düzensiz. E burada ısı nerede? Ürünler tarafında. O zaman minimum enerji ürünler tarafındadır. E, minimum enerji, yani enerji, ısıyı ya da e, enerjiyi gördüğünüz taraf neresiyse minimum enerji tarafı orasıdır. Onu unutmayın. Şimdi bir diğer e, düzensizlik meselesini nasıl ayırt ederiz? İyonik bileşiklerin suda çözülmesi sırasında iyonlaşma yönünde düzensizlik artar. E mantıklı değil mi bu? Potasyum klorür katı. E, suya atıyorsunuz. Aqua diyeceğim. Suda demek daha kolay yazılıyor. Aqua. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Düzensizlik bu tarafa doğru artar. Burası zaten katı. Bunu söyledik. Atomlar tek cins atomlardan oluşan moleküllere göre daha düzensizdir. Yani sodyum atomu H ikiye göre daha düzensizdir demek istiyor. Minimum düzensizlik ve maks, e, maksimum e, şey maksimum düzensizlik ve minimum enerji eğilimi aynı yönde de olabilir. Bakın bu e, öğrencilerin çok merak ettiği bir şeydir. Pek sık karşımıza çıkmaz böyle tepkimeler. Şimdi birlikte bunu inceleyelim. Şimdi bakıyorum. Burada suda sıvı var. Burada bir iyon var suda. Yine bir iyon var. Bu iyonlara baktığımda burada üç mol iyon var. Ve düzensiz iyon halini gördüğümüz zaman maksimum düzensiz yönü burasıdır deriz. Düzensiz. E, enerjiyi burada görüyorum. O zaman minimum enerji de aynı yöndedir. İkisi aynı yönde olan tepkimelerde örnektir. Peki aşağıdakilere bakalım. Birinci tepkimeye baktığımda hepsinin gaz olduğunu görüyorum. Burada iki mol gaz var. Burada bir mol gaz var. O zaman girenler yönü maksimum düzensizdir. Yani mol sayısı fazla olan gaz taraf düzensiz taraf. E, ürüne baktım. Ürünlerde ısı var. Yani minimum enerji ürünler tarafına. E bunlar zıt yönlü. Peki bir alttaki örneğe bakalım. Yine hepsinin gaz olduğunu görüyorum. Burada iki mol gaz var. Burada üç mol gaz var. O zaman maksimum düzensiz yönü bu sefer ürünler tarafına. Enerjiyi görüyorum girenlerde. Minimum enerji girenlerde. Bu şekilde oldukça kolay bu tip e, sorularla da tanışmış oldunuz. Peki dengedeki tepkimelerin özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Tepkimenin gerçekleştiği kap kapalı olmalı. Yani denge şartı diyorduk bunlara eskiden. Kapalı kaplarda gerçekleşiyor diyorduk. Ee, ama burada sulu çözeltiler, yani katısıyla denge, dengede bulunanlar, bunlar da e, kapalı kap kabul ediliyor. Yani şurada sıvının şu yüzeyi kapattığını düşünebilirsiniz. Sıcaklık ve basınç sabit olmalı. E, ikisi aynı kabın içerisinde olduğuna göre e, basınç ve sıcaklık sabittir zaten. Gözlenebilen Yani makroskobik olayların sabitlendiği ancak gözlenemeyen mikroskobik olayların devam ettiği tepkimelerdir. E, bu çok sık karşınıza çıkacak bir cümledir. E, bunu unutmayın. Yani sanki olay bitmiş gibi gelir size ama e, dinamiktir, hep devam eder. E, sadece biz gözle göremeyiz o çözünmeyi ve çökelmeyi, mesela bu örnekte olduğu gibi. Sonra ne demiş? İleri yönde gerçekleşen tepkime hızı geri yönde gerçekleşen tepkime hızına eşittir. Bunu da grafik olarak böyle gösteriyoruz. Bakın reaktifler başlangıçta en fazladır. Kullanıldıkça hız arta, azalır. Zaten biz hız konusunda da böyle demiştik. Molaritesi en büyük olduğu an reaksiyonun ilk anıdır. Zamanla molarite düşer çünkü kullanılır malzeme. E, dolayısıyla burada e, R ileri dedik. Gittikçe azalan bir tepkimeyi gösterdi. E sonra R geri gittikçe artıyor ve şu nokta nedir? Denge tepkimesidir. Bu gördüğünüz grafik dengedeki hız grafiğini anlatıyor. Genellikle minimum enerjili olma ve maksimum düzensizlik e, eğilimleri uzlaşmıştır dedik. Şimdi burada altıncı madde, maddelerin derişimleri sabittir diyor. Buna dikkat edin. Bazen öğrenciler sabitle eşittir'i kavram kargaşası içinde aynı şey zannediyorlar. Şimdi şuraya baktığınızda reaksiyon girenlerde fosfor pentaklorür var. Bakın gittikçe azalmış azalmış, şu noktadan sonra sabit kalmış. Düz çizgiyi görüyorsunuz. Sonra ürünlerde fosfor triklorür ve klor oluşmuş, gelmiş, oluşmuşlar. Denge anında onlar da sabit kalmışlar. Bunların bakın şöyle uzatırsak, şuraya bir dersek buraya iki deriz. Yani molaritelerin aynı olmadığını görüyorsunuz zaten. Yani biraz grafik okuma e, gerekiyor. Denge tepkimeleri tam verimli tepkimeler değildir. Denge anında kapta tüm maddeler bulunur. Bunu biraz önce tersinir tersinmez meselesinde söyledik. Burada da üstünde e, üstünü çizmiş oluyoruz. Uyumuyoruz değil mi? Hadi bir kahve alın, devam edelim. Şimdi denge bağıntısı ve denge sabiti. Kapalı bir sistemde ve sabit sıcaklıkta kurulan dengede ileri tepkime hızı geri tepkime hızına eşittir dedik. Şimdi o zaman şu tepkimeyi aldık. İleri yönde hızı nasıl yazarız? Şu girenlerin A'nın ve B'nin derişimleri yazdık. Geri tepkimeyi yazıyoruz. Geri tepkimede bu sefer reaktifler C ve D olmuyor mu? E yine daha önce hız yazmayı biliyorduk. C ve D'nin derişimleri şeklinde yazdık. Ama denge bize diyor ki ileri ve geri tepkimeler birbirine eşittir. O zaman R ileri eşit R geri dedik. Ve burada gördüklerimizi şöyle şuraya, şuraya şöyle yazalım. Karıştırdık iyice. Şöyle siliyorum bunu.
Şimdi tekrar ileri tepkime şöyle burada, geri tepkime de burada. Sonra ne yaptık? İleri ve geri, bakın K I bu sabitleri çektik. Sabitleri çekince K ileri bölü K geri. Buna da denge diyoruz. K denge sabiti veya K C. Siz daha çok K C'yi göreceksiniz. Bu konsantrasyonun C'si. Yani artık denge sabiti dediğimde ileri bölü geri, buradan çok soru kaçırabilirsiniz. Dikkat edin. Böyle bir formül yani elinize geçmiş oldu. Sonuç olarak ürünler derişimleri bölü girenlerin derişimi dediğimiz zaman denge bağıntısını yazmış oluyoruz. Şimdi denge bağıntısı ile ilgili sorular var. Bu sorulara bir tane örnek çözelim. Hangisi yanlıştır denmiş. Şimdi birincisine baktığımda ne demiştik az önce? K C eşittir ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi. Ama burada neye dikkat edeceğim? Katılar ve sıvıları almayacağım. Sadece gazları ve iyonları alacağım. Şimdi ürünlerde ne var? N iki O üç almış mı? Evet. Girenlerde N iki O ve oksijen, onları da almış. Dolayısıyla birinci yazılım doğru. Ee, B şıkkına aslında söylemeden önce siz lütfen kendiniz bulun. Sonra birlikte yapalım. Bulacağınızdan eminim. Şimdi B şıkkına baktığımda ürünler C O'nun karesi. Yine daha önce hızla ne yapıyorsak burada da aynı şeyi yapıyoruz. Fakat burada şunu unutmuyorsunuz. En büyük hata, bu katıları görmek zorundasınız. Onları görmeyen öğrenciler hata yapıyor. Karbondioksit gaz olduğu için onu aldık. Dolayısıyla bu da doğru. C şıkkına bakıyorum. Önce bu hata yaptıracak şeyleri çizeyim ki hatadan uzak kalayım. Ürünler hidrojen, gaz, magnezyum iyon ikisini aldık. Bölü H artının karesi, o da doğru. Üçüncüde burada bir katı var, burada bir katı var. O zaman ürünler dediğimde K C eşittir karbondioksite, sorun yok. Edirne şıkkında K C eşittir ne olmalı? Önce onu yazalım. Ürünler yani iyon olduğu için ikisini de alıyorum. Florun karesi bölü diyemiyorum çünkü katı. Dolayısıyla bu şekilde doğrusu, doğru bağıntı bu şekilde yazılmalıydı. Yanlış olan budur. Evet sevgili gençler, umarım sizi korkutmadan konuya başladık. Tabii çok başındayız. Daha çok fazla şey görmediniz. Denge nasıl yazılırla başladık. Şimdi bir sonraki videomuz sayısal işlem nasıl yapılır? Bunlardan her tür soru tipinden mutlaka bulabileceğiniz bir video çekeceğim. En kısa zamanda yükleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.